Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft P oynuyoruz. Hmm. Ben karakterimi değiştirdim. Bu. Bakın. Şöyle. Şunu. Tık. Ben daha demin şu ev yaptım. Tek başıma. Üstleri kapalı. İlk katlı. Şurayı biraz büyük yapayım mı dedim. Hayır dedim. Atilla hayır dedi aslında. Atilla da demin ben dedim. Video çekmedik, video dışında yaptık bunu. Geçelim. Bilmiyor. Zırhları alalım mı ki? Deneyelim, zırhlar güzel olur mu ki? Bakalım. Çok kötü oldu bak. Çok kötü oldu, çıkar. Şu kötü olabilir ama dışı güzel. Oğlum, bak da. Ben şu ağaç evimde kalıyorum her zaman. Ağaç evi denilmez, ağacın üstünde olan evden işte. Şöyle çıkalım. Videoyu YouTube'a atmayı düşünmüyorum. Ya, ya da atayım ya. Atayım evet. Allah, nereye geldim lan? Tövbe tövbe. Şöyle uyuyalım. Uyumak güzel bir şeydir arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ne yaptım ya? Aha. Şunları bırakalım. Ah, sapıttı. Şöyle götürelim. Şunu inelim. Facecam yapım yapıyor muyum? Hiç bilmiyorum şu anda. Farkında değilim. Sesimi açayım biraz.
İşte ne? Süt versene bana. Süt ver lan. Süt, süt, süt diyorsun. Süt ver. Lan eşek eşek sen nasıl birine hakaret edeyim? Ben vermem. Döverim seni. O, o duruyor ya. İsmim şu arkadaşlar. Kunum Kral. Hı hı. Lan oğlum sen neden benim evime geliyorsun da pisletiyorsun, Allah Allah ya. Ya ben bu pisliklerden bıktım ya. Dün yakaladım bak onu. Öldüreceğim söz verdim, öldürdüm bak işte. Şunları da kıralım. Oduncuları kalıyor. Koyuyor. Bıktım odunculardan ya. Zenginliğin bir tadını çıkartalım çıkartalım diyoruz da çıkartalım. Çıkartsak şaşarız yani. Ama izin vermiyorlar, hep odun koyuyorlar. Biraz doğayı temizleyin ya. Temizleyin bak bu çimensiz şeyler ne bak. Bak bak. Çimensiz bak bunlar, çimensiz bak. Ekeceğim göreceksiniz bak ağacı dike. Ekeceğim dur. Arkadaşlar yorumlarda çok güzel şeyler geliyor. İyi ki de geliyor. Hmm, ne alacaktım? Ha, ağaç alacaktım. Hmm, ne alsam? Hmm. Şunu alayım, bundan çok. Şu tarla da yapmak istiyorum. En iyisi yapayım bak bugün. Allah Allah ya bu ne ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya ben neden böyle beceriksiz oldum? Heh, koydum. Şunu şöyle yapalım. Nereye koyalım? Uzak bir yere koyalım. Şöyle oraya koyalım bak. Ben orada hiç ağaç yok. Şunu dikelim, su koyalım. Yanımıza su almadık ama. Ben de var dedik. Tamam, su bende. Şöyle çıkalım. Sen burada kal. Şöyle yapalım sana. Tamam, okey. Sen de sen de şuraya gel. Şuraya.
Arkadaşlar demir adama takıntılar yorum yazsın. Çok güzel bir şey. Şurada yapalım. Allah'ım yarabbim olsun buraya. Şöyle. Yapalım. Şunu yapalım. Şöyle. Şöyle. Ha. Arkadaşlar yorumlarda çok güzel şeyler geliyor. Oğlum birisi arkadaşlar bir de abone olmayı unutmayın. Sonunda diyecektim de kararımı vazgeçtim. Kafa kakam yasağı yapayım dedim. O zamana kadar. Müzik kaset yok ama. Keşke kafalık olsun. Aa, kafalık var ki bak kafa. Bu bu bu. Acaba Steve'in kafası yakışacak mı? Ay Steve çok çirkin. Allah'ım. Çok çirkin oluyor. Şunu yapalım bir. Böyle kasa adam mı olur ya? Çok değişik. Allah Allah var ya. Yani, uyuyasım geldi ha. Bir saat sonra. Ay, uyandım ya. yedi dakika geçmiş. Gideyim de doğaya seveyim. Ağaçlarıma bakayım. Hmm, bu büyüyor. Şunları açalım. Şöyle. Tarlayı da yapacağım. Şimdi tarlaya koyalım bakalım. Şöyle şöyle çapa. Zenginim ya. Zenginlik güzel bir şey. Fakirlere yazık. Çok yazık. Bebek. Haha. Zenginliği seviyorum. Ay. Şöyle yapayım işte ya. Şöyle. Çok da büyük yapmayacağım. Şöyle. Hı, şöyle bundan yapayım.
Şöyle. Birazcık büyük yapayım ama. Şunu da kaplayacağım. Şöyle kapı koyayım. Şunu koyayım. Yakışır. Ay çok çirkin oldu. Şunu kuralım. Şöyle yapalım. Şunu koyalım şöyle. Bakalım. Çok daha güzel bak. Vallahi billahi çok güzel. Tamam, su malzemesi de gerek. Şöyle, şöyle. İlk blok aslında yeter. Şöyle. Ne yaptık? Neler ekelim bir bakalım. Dur bakalım. Şöyle. Hmm. Buğday mı eksem? Yok, buğday ekmeyeyim. Şunlar hepsini ekeyim işte şöyle. Şundan da ekeyim. Bu ekelim. Çok az olduğu için. Şöyle yapalım. Bu da şöyle yapalım. Tamam. Tarlam da hazırdı. Su kaynağımız da tamam, sınırsız su. Okey, şimdi evime gidip La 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 la. Ha, gece oluyor, gideyim. Şöyle. Şöyle gideyim. Hatırla. Oha. Arkadaşlar. Burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Huysuz kalmayın. Bye bye.